Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyunda karşınızdayız.
Oyuna karşıdayız.
Ceza. Biber. Acı biber hem de.
Bu seferki oyunumuz çok acıklı olacak.
Acıklı değil.
Ne o? Acıklıdır.
Acılı.
He, pardon. Acılı olacak.
Şöyle acı biber iki tane.
İki tane acı biberimiz var ama çok acı. Buna ne diyorlar?
Dedim
Uçak savar mı diyorlar buna, roket mi diyor, öyle bir şey, çok acıdır.
Boş ver.
Git şu bizim ödülü buraya getir koy bakayım.
Ödül değil ki ceza.
Ha ama dur şimdi cezamızı getir.
Ödül. Ceza.
Getir bakayım.
Şöyle verelim.
Takdim edelim.
Cezamız acı biber.
Hadi getir.
Dırırırır. Koy oraya.
Oyunumuz nedir? Yapboz. Kendimiz yaptık bunları. Kestik, biçtik. En hızlı yapan kazanıyor. Kaybeden burada çok acı.
ölüyor.
Acı mı acı? Efsane acı. Yani nereden geçerse orayı yakıyor. O derece.
Baba
O iki tanesini yiyecekler.
ekmek de getireyim mi lütfen? Ekmeğin aslında çok severim ben.
Yok canım, ekmek arasında.
Lütfen lütfen lütfen.
Otur.
Baba.
Hayır.
Otur.
Gidiyorum.
Hayır.
Baba.
Otur. Gel.
Baba yakala bağlarsın Muhammed kaçar.
Dur. Yok yok.
Al. İpi al.
Hadi. Biberimizi buraya bırakalım. Oğlum. Bak en hızlı yapan kaybediyor.
Ha. Hey.
Tamam. Hadi.
Kazanıyor.
Tamam. En hızlı yapan, pardon.
Ben bunu
<laughs> En hızlı yapan kazanıyor. Tamam.
dur. Ben buna konuşmayı öğreteceğim.
Hı.
O videoda çıkacak, tamam mı?
Tamam.
Sen konuşmayı öğreteyim.
Emredersin. Tamam, bana konuşmayı öğretecek. Ne yapacağız oğlum şimdi?
Başlayalım. 3.
En hızlı yapan kaybediyor mu kazanıyor mu?
Evet.
Ha, pardon, tamam kazanıyor.
Kazanıyor. 3, 2, 1 başla.
Hadi bakalım.
Ben birincisini yapmaya başladım bile.
<laughs>
Benim kitaplarım olduğundan dolayı çabudan yaparız yani.
Ha.
Çünkü ezbere biliyorum kartonlarını.
Bir dakika, şu kartonları şöyle şuraya bırakayım.
Çünkü testi bitirdiği için lazım değil sana.
Allah.
Değil mi?
Heh, buldum ben bir tane.
Aha tamam, bir tanesi oldu.
Yok artık. Aa, gözükmüyor.
Yok yani tam bulmadım da.
Heh.
Evet evet evet, nedir bu, nerede nerede nerede?
Ama Muhammed bitirmek üzere sosyal diye.
Tamam. Dur bir dakika. Allah. Bu ne?
Kazanım.
Heh, kazanım. Tamam.
Ben bir hile oldu diyememen lazım.
Girelim. Evet.
Yok bir şey olmaz. Yok, hile değil. Yazıyor okuyor bana. Ne hilesi olacak? Yazıyor okuyor sadece.
He. Sanırım yanlış. Ne hile?
Baba şu çanta var ya en altta olacak.
Ben yapmaya başladım bile.
Bu olmadı.
Baba şuradaki çanta en altta olacak. Şuradaki çanta.
Hangisi?
Üstünde çanta yazıyor.
Çanta yayınları.
Yok öyle, öyle olmaz, öyle olmaz. Hayır.
En alta girecek o.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Ne bu, çanta mı?
Evet.
Evet.
Çanta mı? He, çanta yani.
Söylemeyin.
Tamam. Oğlum zaten.
Ama sana da yardım ederim ben.
Ben
Söyle hadi.
Yok yardım yok.
Mehmet'i tutuyorum.
Hayır hayır hayır. Yardım etmiyorsunuz.
Aha.
Çınar.
Aha, aha, aha.
Neden?
<laughs> He? Tamam. Burası da tamam.
Bu ne lan? Konu. Konu. Bu ne lan?
Bu nasıl olacak ya?
Bana yardım etsenize. Bana yardım ettiniz.
Fen bilimleri.
Yeter ben şu an.
Sen çabuk yapıyorsun.
Ver. Ver.
Konu özetleri.
Ver.
Özetleri.
Ver. Tamam.
Re.
Allah, acı biberi Muhammed mi yiyecek, ben mi yiyeceğim?
Ben.
Hadi.
Tahminime göre baba kazanır çünkü ya Muhammed çok akıllı taktikleri biliyor.
Aha. Sınıf.
Nasıl?
Nereye gidecek çok iyi biliyor.
5. sınıf. Ben şunları ilk yapayım.
Benim ben biliyorum.
Allah Allah, bu nasıl oldu ya?
Baba yapmamış ne başıma Sana görüşürüz, ceza yes.
Tamam, bunu çözdük. Tamam, bunu anladık. Bu ne?
Şunu düzeltemedim. Ha tamam, düzeltmezsek de olur ya.
Tamam, bankayı bulduk. Ne bankası?
Sosyal.
Ne bankası?
Fen bank.
Kazanım soru bankası. Tamam. <laughs>
Para bankası olamaz. Baba Ziraat Banka olamaz.
Mi
Yok, Ziraat Bankası olmaz.
İkinci sınıf.
Ay hadi.
Uppala. Şimdi ben
Otursana Muhammed yerinde.
Allah Allah.
Otur otur. Ayakta mı doğdun?
oturamam. He, ayakta doldum. Ama nasıl doyayım?
Ne yaptın?
Oturarak doldum.
Baba sen çok iyi gidiyorsun.
Evet.
Bak abla.
Kameramanım nereye gittin?
Burada burada.
Bravo.
Göremiyoruz çünkü.
Bravo.
Odaklanmışım ben buna.
Evet.
Baba.
Efendim.
Oradaki ne?
Ney?
Ay bak.
Yok, yenmeyeyim.
Böcek.
Orada bir şey yok.
Baba baba.
Sen bir şey bak.
<laughs>
Aa, ben bunları diyorum.
Baba hilem ortaya çıktı. Aa.
Neyse, olmadı.
Üzüntü şarkısı gelsin.
Kameram düştü.
Noni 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 noni.
Ben mutlu, bana da mutluluğun şarkısı gelsin.
Evet. Happy birthday.
Tamam.
Bravo, tebrik ediyorum şarkını. Bravo.
Bravo.
Duygulandım.
Çok mu duygulandınız?
Benim.
Ay.
Evet.
Ya niye bu?
Aa.
Bravo Yağmur, bravo.
Baba o ne?
Aa.
Abi bak şuradaki ne?
Ne?
Bir bak şöyle.
Hayır hayır, yemez de.
<laughs> Gel lan
Yemez de
Baba böcek var.
gel.
sen yapmaya çalış.
Baba böcek var. Baba böcek var. Bak bak.
Ya bu niye oldu? Bir dakika.
İnanmadı ya. Al. Ağzını aç.
İnanmaz zaten. Ben inanmam.
Tamam.
Kapattığımdan dolayı diyor.
<laughs>
Gizli Fatih.
Oha. Aa.
Gizliyi der. Fen bilimleri tamam.
Konu bankası.
Geçti. <laughs>
Ay, ne yaptın sen?
Muhammed nereye gitti Muhammed?
Bakayım bir ayakta.
Buradayım.
Muhammed uçtuk da uçuyor ben ne?
Alıştırma ya. Konu özetleri alıştırma ya.
Bir tane.
İyi bu en son.
Tamam.
Kameram da bayıldı yemin ederim. Yok bayılmadı, ayaktaymış.
Konu özetleri, akıl oyunları.
Muhammed fıstık yiyecek mi?
Alıştırma.
Dur göndereyim. Tut.
Ya vallahi.
Ben ne fıstığım lan? Fıstığım gibi.
Uçtu gitti fıstıkın.
Baba sana zaman kalmadı.
Baba bu da senin payın.
Baba tutacaksın, yiyecek mi?
Yok. Dur şunu bitirelim dur
Ver ver.
Baba sana zaman kazandırdık baba birazcık yani.
ya.
Mavi fıstıkını.
Bir dakika. Evet tamam çözdüm ben bu işi.
Ama tut fıstıkını.
Muhammed taktiklerini kullan
Çözdüm.
Hayır.
Muhammed.
He.
Çözdüm, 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 çözdüm.
Ben.
Ama bu değil.
Aha, yanlış gidiyorsun ama olsun.
Ama söylesem bir tanesini ya.
Yok.
Hayır.
E sana sabahtan beri yardım ettiler.
Ne sabahtan beri yardım, ne zaman yardım ettiler?
Al.
Ya ama olmaz, hile yaptın, o öyle olmaz ki.
E sen sabahtan...
Hadi yapın.
Çok.
Tamam.
Hileci.
Sen benim kime mi aldın?
Yok almadım.
Evet aldın aldın.
Tamam almadım.
İyi.
O ne?
Hileci Muhammed.
Ya hayır. Dilimleri tamam. Bu da gitti.
Kafası gönderisi versenize.
Tamam.
Yok ya.
Getir bu ovaya getirin.
Dur oğlum dur dur. Fıstık mıstık yeme dur.
Niyemiş?
Ama Ahmet.
Gel getir buraya.
Kazandım hayır.
Götüremem vallahi.
Getir bu.
O zaman yiyeceğim.
Allah Allah. Bende eksiklik mi var ya?
Yo.
Sen almadın mı? Doğru
Harika
Neredeyse
söyle.
Almadım.
şurada.
Niye alayım senden ya?
çerezlerimle sizi izliyorum.
Tamam tamam.
Baba hemen şuranda.
Hileci mi?
He tamam. Burada iki tane var.
<laughs>
Yani.
Kampanya ya niye böyle oldu? Bir dakika koza tamam.
Ben yapmaya başlıyorum.
Kazanım.
Bankası alıştırmaları.
Şöyle. Tamam bankasını.
Sen benim kimi aldın ya?
Heh, yok.
Evet.
Tamam bunu da çözdüm. Kli k k k k k k k.
Sen konuşmayı bilmiyorsun.
Evet.
Sen konuşmayı öğretmemiz lazım.
Evet, hayır yanlış gidiyorsun.
Hayır. Hadi ama hadi.
Kazanma.
Bu niye
Aha ben.
Baba başka videoda Yusuf'u da çağırırsan baba.
böyle oldu ya?
Evet.
Hadi yapın.
Buldun mu? Tamam.
Ben bir tane daha buldum.
Allah Allah.
Hadi bakayım acı biber yiyecek.
Şunu en son yapacağım.
Hasbinallah. Ne oluyor arkadaş ya?
Ben ne dedim? Sen mi? Tamam.
Tamam bunu da yaptık.
Muhammed hile yaptı.
Neylesi ya?
O bozdun ya onunki.
Yok yok. Tamam.
He o da gibi.
Bu da tamam.
Ne hilesi olabilir başka?
Bir dakika. Şu şöyle şuraya mı gelecek?
Yemeyeyim.
Tamam.
Kaleme rağmen sen burada mısın?
Şöyle.
Ay bileğim.
Ben Allah sen benim kime aldın bir tane.
Yok almadım.
Evet aldın.
Almadım Muhammed almadım.
İyi buradaymış. Göremiyorum senin yüzünden.
Ya şu acı biberi şuna yedireyim ya Allah aşkına ya. Şuna acı biberi yedireyim ya.
Ben acele işen yapan şeytan karşı. O atasımız.
Söyle. Aceleye karışan şeytan. Nasıl ya?
Acele işe şeytan karışır.
Evet.
Bir dakika bu benim iki tane oldu zaten. Yere düşen yok mu? Yok.
Yok.
Bakayım yok.
Ben
Allah Allah. Ya arkadaş burada bir değişik bir şey var ya.
değişik misin?
Belki ben bulmuşum.
Tamam. Dur. Bitiyor. Benimki bitiyor. Bitiyor.
Sen acı biberi ancak yersin.
Hele hoy hoy. Muhammed acı biberi yiyecek.
Yeah.
Ve hoye
Sen benimkimi aldın.
Dur.
Bu kesin.
hoye.
Bu da bir şey aldı.
Oğlum. Almadım almadım. Vallahi almadım.
Aldın yere düşen yok.
Hayır.
Aldın hileci.
Ay.
Almadım oğlum. Hadi hadi.
Aldın.
Almadım.
Aldın.
E nerede aldım? Hani nerede?
Aldın bir yere koydun. Kalk. Kalk ver.
Ya almadım almadım. Ha. Almadım diyorum sana.
Nerede o zaman?
E ne bileyim sen ayarla onu, ben ne bileyim. Hadi hadi hadi. Hadi şimdi şeye başvurma. Üçkaçlıya başvurma. Bir dakika. Oğlum hepsi orada seninki. Hepsi orada.
Yok.
En sonda bakacağız. Dur. Önce bitirelim. Eğer ben aldıysam belli olur. Hile yapmış olsam ben acı biberleri ben yiyeceğim. Tamam. Anladın? Anlaştık?
Allah.
Tamam.
Hadi baba çok kolay bunam.
Benim o şey bulmuşum.
Baba şaka mısın sen ya?
Alıştırmaları.
Keşke biz Berfin'le yarışsaydık.
Allah Allah.
Ben kardeşimle yarışsaydım biz Berfin'le ikimiz beraber kalırdık.
Ama bu burada. E tamam.
Berfin.
Allah Allah. Ne oluyor arkadaş ya?
Hiçbir şey. Ben keyfimdeyim.
Güncel. Ya benimkinde eksikler var Muhammed.
Bana.
Gerçekten sen almadın mı?
Ben ne dedim?
Doğru.
Yok.
Devam ediyoruz.
Hadi. Evet devam ediyoruz.
Ve son 5 dakika kalmak üzere. Bu arada 10 dakikaya gelmiş videomuz.
Evet. Bitiyor bitecek. Bu burası buraya mı geliyor?
Evet.
Evet bu tamam.
Sen bir tane.
Bitti.
Dur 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 dur. Dur.
Muhammed bitirdi. Hadi.
Dur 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 dur. Ama benim bir tane eksik. Gerçekten eksik.
Gel bir bak abla. Ay eksik.
Çekil ya. Ama benim bir tane eksik.
Yo yo.
Gerçekten eksik.
Muhammed'in altında bak cidden.
Aha.
Hayır hayır.
Dur dur dur. Dokunma. Dur.
Hayır.
Muhammed bırak cidden ya.
Bitecek dur. Hayır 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 bırak. Hayır hayır. Ama kazandım. Yok yok.
Hayır.
Bozamazsın.
Hayır. Acı biber.
Ha bozamazsın. Hayır bak çünkü bitirmiş.
Hayır. Acı biber yiyemem.
Dur. Tamam bunu bırakayım. Dur yerine bırakayım.
Alerjim var.
Dur dur. Alerjisi varmış.
Hadi Muhammed sen de uzaş.
Dur. Dur hayır bozamazsın ama bozamazsın. Olmaz ki.
Tamam iki tane kadın, ben de bir tane, son bir tane kadınla birlikte yapıp bitiririz.
Yok sen yap hadi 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 yap hadi hadi hadi.
Ya küstüm.
Hadi hadi yapıştır.
Yemeyeceğim.
Acılar geliyor kazandı. Geçmiş olsun Muhammed.
Tamam ben de bir tane. Sabahtan beri.
Ben kazandım. Muhammed kaybetti. Şimdi Muhammed'inkini düzelteceğiz.
Hoppa bu neydi? İptir.
Evet tamamdır.
<laughs>
Bak Muhammed al sen iki. Bu. Aha.
Tövbe yarabbim.
Tamam al.
Ben de pişmansın.
Bir.
Al. Dur dur dur.
Şimdi ben kimi yapıyoruz?
Tamam. Ama ben kazanmışım haberin olsun.
Tamam.
Bunu yanlış yere koydun.
Ekmek ben getiriyorum, ekmek benim.
Gel gel. Hayır hayır şimdi değil.
Sibirya deryada.
Haydi gel.
Ekmek de benim.
Yani sonuçta ben kazandım, Muhammed kaybetti. Gel. Görünüyor mu güzel bir şekilde?
Evet, çok güzel.
Kim kazandı?
Bu ekmek getiriyor.
Gel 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 gel.
Hakkı Ocak. Muhammed hile
Şimdi değil.
Ekmek yiyeceğim.
yapmak yok.
Hayır gel buraya. Gel buraya. Gel koçum.
No. No Krish, no.
Gel buraya. Konuşma lan.
No.
Konuşma lan. <laughs> Hadi gel.
Hayır.
Dur dur.
No.
Sercan belki dur.
Tamam.
Hadi yapın, veriyoruz.
Muhammed buyur. Acılı acılı biberlerini afiyet olsun sana. Kal. Kalk hadi ya bakayım hadi hadi. Hadi koçum. Hadi ye hadi. Tamam hadi.
Yemiyorum. Al sen de bunu ye.
Hadi ye. Hayır. Ben sen kaybettim, ben kazandım.
Ekmek getirin bana.
Ya oğlum sen niye önce? Sen önce onları ağzına at. Hadi ağzına at.
Suyumu getirin bari, suyumu.
Valla anne telli gelir.
Hadi. Üst üste ağzına at çabuk çiğne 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 yut geçer hadi.
Durururut.
<laughs> Gözlerinde ateş var.
Anne telliyi atayım mı?
Çiğne. Çiğne çiğne çiğne. Hadi bakalım. Çiğne çiğne.
Anne tellina.
Hayır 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 hayır.
Durururut. Anne telli.
<laughs> Ne var?
Hayır.
<laughs> Acı hadi.
Hayır, yanıyor.
Koş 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 koş.
Yanıyor.
Koş koş su iç koş. <laughs>
Dururururu. Son dakikalar.
Evet, bir videomun sonuna daha geldik. Bu oyunu ben kazandım. Muhammed acı acı çok yedi. Çok çok geçmiş olsun. <laughs> Ağlama. Ağlama.
Baba sen ye.
Niye ben yiyorum?
Ye.
<laughs>
Muhammed. Koş al al al.
Tamam tamam hadi. Hadi iç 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 iç.
Son dakika haberleri. Muhammed ambulanslık olacak diyor.
Hastaneli.
Hastanelik olacak.
Tamam bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Oğlum hadi bir bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay bay
<laughs>
Valla o kadar
bay.
Tamam.
yani.
Hala ağzım yanıyor ya.
Tamam.
Kapatıyorum o zaman.
Tamam bitti.
Ben.